Çilek hapı altın çilek meyvesinden mi yapılıyor? Hapı öldürüyorsa meyvesi de öldürür mü? Yararlı mı, zararlı mı? Nasıl ve ne zaman yemeli? Kafa karışıklığı üzerine ihracatçılar, satıcılar ve beslenme uzmanları bir araya geldi. Kameraların karşısına geçti. İşte uzmanlarından altın çilek gerçeği.
Tatlı mı ekşi mi?
Ekşi tatlı.
Altın çilek Türkiye'ye iki yıl önce geldi ve Başbakan Erdoğan'ın da satın almasıyla altın çileğin ünü gitgide arttı. Ancak altın çilek adı altında çıkan ilaçlarla ilgili yaşanan olumsuzluklar nedeniyle altın çilek meyvesiyle ilgili de kafalar karıştı. Peki altın çilek meyvesiyle ilgili gerçekler neler? Piyasadaki ilaçlarla altın çilek aynı şey mi?
Hapı zarar, meyvesi yarar. Altın Çilek İhracatçıları, Kuru Yemişçiler Derneği ve beslenme uzmanları bir araya geldi ve altın çilek bilmecesine bir açıklık getirdi.
Altın çilek hapıyla altın çileğin bir alakası var mı?
Kesinlikle hiçbir alakası yoktur. Bunun e, tamamen bir yanlış anlaşılmadan e, ibarettir. Altın çileğin faydasını alabilmek için kurutulmuş olarak natürel bu şekilde tüketmek gerekiyor.
Uzmanlar altın çilek hapından yaşanan ölümlerin altın çilek meyvesiyle hiç ilgisi olmadığını belgelerle anlattı.
Adli tıp raporunda yaşamını yitirmiş kişinin bu hiçbir şekilde bu meyveyi yemediği gözlemleniyor.
Altın çilek kapsüllerini tüketmek doğru mu?
Altın çilek, acı biber hapı, yok lotus hapı, yok yosun hapı, yok bilmem ne. Bunların hepsinde ticari bir maksat vardır. Bunları asla kullanmak doğru değildir.
Peki altın çilek meyvesinin faydaları neler?
İdrar söktürücü etkisi yüksek olan, iltihabi tedavi edici unsuru olan bir e, meyve. Başbakanımız şekerle ilgili e, destek alıyor altın çilekten. Zaten son derece sağlıklı beslenen bir insan.